Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sinüs teoremini ve ispatını birlikte inceleyelim. Öncelikle bir A B C üçgeni ve bu üçgenin çevrel çemberini oluşturalım. A köşesinden A D çapını oluşturacak şekilde bir çizgi çekelim. D noktasını C noktası ile birleştirelim. A C D üçgeninde C açısı çapı gören çevre açı olduğu için doksan derecedir. Aynı yayı gören çevre açılar olan A B C açısı ve A D C açısı da birbirlerine eşittir. A C D dik üçgeninde sinüs D eşittir B bölü iki R'dir. D açısı ve B açısı birbirlerine eşit olduğundan B bölü iki R değeri aynı zamanda sinüs B'ye de eşittir. Buradan iki R eşittir B bölü sinüs B eşitliğine ulaşabiliriz. Benzer yöntemi B köşesinden yola çıkarak B A D üçgeni oluşturup B A D açısının dik olması ve A D B açısıyla A C B açısının eşit olmasından faydalanarak tekrar kullanabiliriz. Buradan ulaşacağımız sonuç iki R eşittir C bölü sinüs C eşitliğidir. Tekrar C köşesinden başlayarak iki R eşittir A bölü sinüs A ifadesine ulaşmak için aynı yöntemleri kullanabiliriz. Sonunda iki R'ye eşit olan üç ifade elde etmiş olduk. Ve buradan sinüs teoremini topluca yazalım. iki R eşittir A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B eşittir C bölü sinüs C eşitlikleri sinüs teoremini ifade eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.